Merhabalar efendim. Kasım bin Muhammed Hazretleri tabiinin büyüklerindendir. Medine'de yetişen ve kendilerine Fukaha-i Seb'a adı verilen 7 büyük alimden birisi. Silsile-i Aliye denilen büyük alim ve velilerin üçüncüsüdür. Babası Muhammed, Hazreti Ebu Bekir'in oğludur. İmam-ı Zeynel Abidin ile teyze çocuklarıdır. Babası şehit edildi. Küçük yaşta yetim kaldı. Halası olan Hazreti Ayşe validemizin yanında büyüdü efendim. Ashab-ı kiramdan birçoğuna yetişmiş ve onlardan ilim öğrendi. Başta halası Hazreti Ayşe, Ebu Hüreyre, İbni Abbas, İbni Ömer gibi meşhur sahabilerden hadis-i şerif rivayetinde bulundu. Tasavvuf ilminde mütehassıs idi. Vera ve takvada eşi ve benzeri yoktu. Resulullah Efendimiz tasavvuf ilminin bu yüksek marifetlerinin hepsini bu zatın dedesi olan Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın kalbine akıttı. O ruh ilminde de mütehassıs oldu. Hazreti Ebu Bekir Sıddık da Resulullah'tan aldığı bu feyizleri Eshab-ı Kiram'dan Selman-ı Farisi'nin kalbine akıttı. Ruhu yükselten, onu besleyen bu marifetlere Kasım bin Muhammed de Selman-ı Farisi'nin sohbetlerinde bulunarak yetişti ve ruh mütehassısı oldu. Silsile-i Aliye büyüklerinin dördüncüsü olan İmam-ı Cafer-i Sadık da Kasım bin Muhammed'in sohbetinde feyz aldı. Kendisi anlatır. Bir gün halam Hazreti Ayşe'nin yanına vardım. Ona anacığım, halacığım beni Peygamber Efendimizin kabri şerifine götür dedim. Bunun üzerine bana hücre-i saadeti açtı. 3 kabir gördüm. Pek yüksek olmadıkları gibi pek yerle beraber de değillerdi. Üzerlerine kızılca çakıl taşları dökülmüştü. Peygamber Efendimizin şerefli kabri hepsinden ilerideydi. Hazreti Sıddık'ın başı Fahri Kainat Hazretlerinin mübarek sırtı hizasında, Hazreti Ömer'in başı da Resulullah Efendimizin ayağı hizasındaydı. Mekke ile Medine arasında Kudeyt denilen yerde vefat etti. Vefatından önce gözlerini kaybetti Kasım bin Muhammed Hazretleri. Öleceğini anlayınca oğluna benim üzerimde bulunan şu elbiselerim kefenim olsun dedi. Buyurdu ki büyüklerimiz başa gelen musibetlere güzellikle karşılardı.
Kendilerine verilen nimetleri de tevazuyla alırlardı buyurdu ve son sözleri bu oldu. Fi emanillah efendim.